Ay nereden duydunuz ya? Nereden duydunuz? Aklımı aldınız ya. Aklımı aldınız. Ne yapıyorsunuz? Acıktınız mı? Acıktınız mı müptezeller? Dişi müptezeller. Durun bakayım. Oo, nasıl uzamış boyum ya. Çıldırdılar, çıldırdılar, çıldırdılar. Çıldırdılar. Çekil, hayır, hayır, hayır. Çıldırdılar. Acıktınız mı? Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel sen de buraya gel. Al. Al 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 al. Al. Hangisi götürdü lan onların köşeye? Zayıf olan mı? Kıymalıları biraz hamurlaşmış ama idare edeceğiniz ciğerim. Yut koçum benim, yut. Sakince. Sakince genzine duracak. Ne yaptın getirdin buraya? Al bakalım. Al bunu da al. Sakin ya, sakin ya. Allah Allah. Dur tamam dur. Vay eşek. Dur. Gel buraya. Geç. Şuna bak hele ya. Alıyor alıyor oraya götürüyor arkadaş. Alıyor alıyor oraya götürüyor. Ben size nasıl yemek yedireceğim ben anlamadım ki. Gel al bak burada. Al. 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 Gel buraya. Neyse aslında gelmesen daha iyi sanki. Gel. Ah, al bak şurada şurada şurada. Ah. Ah. Götürüyor saklıyor abi, ben ne yapayım ya? Şuna baksana ya. Suyunuzu değiştirelim mi suyunuzu? Ha? Allah etmeye. Yarımşar kıymalıyı. Ulan ben bu kadar hızlı yiyemem be.
Çekil. Gel. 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 Git önden git, devam et. Gel. Devam et. Sırıp durma ya. Eşşoğlu eşek ya. Pantolon bırakmadınız ya. Ney? Ney? Gel. Gel. Kim var orada? Kim var? Kim var? Kim var? Kim var orada? Kim var? Kim var orada? Gel buraya. Gel. Danaların oraya gittiler bak. Gel buraya. Ney bu? Ha? Ney bu? Gel. Gel bakalım gel. Çekil. Hiç su, iç su. Niye düzgünce yemek yemiyorsunuz ya? Bu ne? Gel. Gel. Gel bak.
Oh. Hoppa. Yürü bakalım. Yürü oraya. Gel. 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 Isırıp ısırıp duruyorsun. Gel. Gel buraya. Nereye gittiniz ya? Gel. Gel buraya. Oraya temiz su koydum. Gel buraya. Gel buraya. Bunlara isim de koymadı tabii. Bak bak şunun gezdiği yerlere bak. Gel şöyle gerizekalı gel. Bak ya gel. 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 He, ne oldu? Gel. Heh, gel ne oldu? Ayağına diken battı. Ayağına diken battı. Dur ayağındaki dikeni. Ayağındaki dikeni dur. Ben ayağındaki dikeni şey yapmaya çalışıyorum. Benim elimi ısırmaya çalışıyor ya. Dur. Gel. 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 Gel kızım. Gel kızım. Gel gel gel. Gel bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin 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 aferin. Sen de gel kızım. Sen de gel. Gel böyle. Gel kızım. Gel kızım sen de gel. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin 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 aferin. Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Bir tane koparsaydın. O parmağı bir tane koparsaydın da ben senden bir tane görseydim, senden bir görüşseydim. O parmağı bir koparsaydın da. Ha, yaramaz köpek seni. Dümbük köpek seni.
Ne oldu? Ne oldu? Gel bak. Gel kızım. Lan yine bu sigarayı düşürdük ya. Ne? Ne yok kızım? Gel bakalım kızım. Gel bakalım kızım. Gel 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 gel. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ha, ne kızım? Ne kızım? Ne kızım? Ne? Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük. Koş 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 koş. Koş koş. Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Ne? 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 Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Heh. Fazla gezdiremiyoruz. İşimiz var. Yoğunuz. Alan büyük. Alan tehlikeli. Benim günde böyle dışarıya çıkardığım 10 dakika 15 dakika aslında onların tam oynayacak, yetişecek, çevresini öğrenecek zamanları, eğitim verilecek zamanlar. Ama bu ikisi var ya, bu ikisi var ya, bu ikisi. Bu ikisi var ya, bu ikisi. Bu ikisi var ya, bu ikisi. Şöyle şu var ya şu. Hemen ısıracak. Hemen ısıracak. Hemen ısıracak. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Oh. Küçük küçük küçük. Isır kızım, sen de ısır. Sen ısırmıyor musun? O ısırıyor, sen de ısır. Sen ısırmam diyorsun. Ben bunun ağzına zorla et verdim, yemedi geçen gün. Bu var ya küsmüş bunu. Bunu getirirken mi dövdüler? Doğduğunda mı dövdüler? Ne oldu? Biz bir şey yapmadık. Ben yokken mi bir şey yaptılar? Gerçi ilk geldiğinde de çekingendi. Hoppa kızım, hoppa. <laughs> Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Sen de yat. Nereye gidiyorsun bakalım? Sen de yat, sen de yat. Oho, oho. Kaptın yine eldiveni. Küçük küçük. Küçük küçük. Küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük.
Çıldırdı, çıldırdı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. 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 Kaçma buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Ya yakaladım seni. Seni yakaladım seni. Şeri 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 şeri. Şeri şeri. Şeri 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 şeri. Şeni şeni şeni. Şeni şeni. Küçük küçük küçük. Seni de yakaladım. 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 Kalkamıyorsun değil mi?